Sevmeden yaşanılmaz.
Ne kadar sevmek güzelse zorlukları da var ama. Sevmenin bedeli acı çekmekmiş.
Biz bedelini ödedik Allah aşkına.
Kızlar ne diyoruz? El üstünde tutulmazsak tekmeyi atıyor muyuz? Elin çocuğu değil mi zaten? Kalbimizi kırıyorsa niye affettiriyoruz?
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca.
Ben seni sevdiğim kadar bir duvarı sevseydim şimdiye çiçek açardı. Sen bir yaprak bile vermedin. Canı sağ olsun.
Aşk var mı aşk?
Aşk yok. Aşkı ben kapısını kilitledim ya. Ben çok çektim. Gerçekten nefret ettim aşktan. Bundan dolayı da hayatımda aşk denen serüveni artık aramıyorum.
Sevgilin mi?
Evet.
Ne iş yapıyor?
Asker.
Ne güzel de kızsın. Asker karısı olmak zordur.
Ben beklerim. Biz birbirimizi çok seviyoruz.
Ayrılık kalana mı zordur yoksa gidene mi?
Kalana.
Neden?
Giden gideceği bir yer olmasa gitmez çünkü.
Sen yoktun, ben yalnız kalmayı öğrendim. Acıya duvar gibi durmayı öğrendim.
Babam 4 ay sonra vefat etti. Babama en son hatırladığım şey beni Avni Aker'e omuzlarında getirdiği an. Başka bir şey hatırlayamıyorum.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Durursa pişman.
Bir şey mi diyor?
Seni gördüğüm zaman dilim neden tutulur? Seni gördüğüm zaman.
Kadınlar her şeyi ister. Önce adam gibi adam ister. Erkekler aptaldır. Normal normal aşık olurlar önce, sonra cozuturlar. Kadınlar cozutarak aşık olurlar, sonradan normale dönerler.
Aşk ele geçirmez yetiştirir.
Bravo, çok güzel laf ettin delikanlı.
Benim lafım değil. Alman yazar Goethe yazmış.
Niye kağıt bulamamış mı? Bak kağıda yazsaymış daha kalıcı olurmuş.
Günde kaç para kazanıyorsun? 20-30 lira. 20-30 lira kazanıyorsun. E büyüyünce ne olacaksın?
Ben doktor olmayı düşünüyorum.
Ama aynı işi yapmayı düşünüyorsun. E doktor olursun. Olursun. Niye aynı iş olsun paşam benim?
Bu işte kötü bir iş değil. Ekmek paranı kazanıyorsun ama bu iş için daha çok küçüksün. Değil mi?
Kocaman bir sofra düşün mahallenin ortasında. Dünyanın tam ortasında. Güneşler büyütür üstümüzde, sonra kalır burjuva düşlerin yalanlardan arda.
Ne oldu, kesmişsin beyaz güllerini? Ayrılık getiriyor diye kestin herhalde. Ama çok geç artık. Geç kalmışsın.
Mevsimi geçti.
Bir daha sevemeyecekmişim gibi geliyor değil mi? Yok öyle bir şey.
Ayrılık acısı o yaşlarda Ölüm acısı gibi gelir.
Yine seviyorsun.
Sevmiyorum Yıldız abla.
Yine seviyorsun yavrum. Öyle bir kereyle kalsa kimse hayatta olmazdı şimdi.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Bir bana gelmedin be Sedo.
Sana gelen yollar hep yokuş be. Çıkasım gelmiyor.
Beni ne?
Ben gidiyorum Neco.
Zaten hiç gelmedin ki.
Aşık oldun mu Kaan'cığım?
Ya ben fazla dürüst olacağım da hiç aşık olmadım. Doğru kızı bulamadım hayatım boyunca yani.
Kaan'cığım tanışmadık çünkü.
Ulan döner mi acaba?
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Ama yalnızlığımın bir sebebi var.
Neyse bu?
3 senede aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Deminden beri bakıyorum sana şöyle bir. Kafanda biri var belli. Aşığım zannediyorsun ya da zannettiğine aşıksın. Öyle geldiğinden beri sanki hayatın tek anlamı oymuş gibi dalıp dalıp gidiyorsun tam akmalara. Belki o şimdi başkasıyla birlikte. Seni aklına bile getirmiyor belki. Ama sen salak gibi burada böyle oturmuş onu düşünüyorsun.
Nişanlımı sen mi kurtardın? Ben kurtardım.
Al. İyiliğinin altında kalmayacağım.
Şimdi düşünme, ne kadar istediğini söylersin bana sonra.
Bir dursana. Merak ettim de. Sevgilin ölürken sen neredeydin? Kaçtın mı lan? Sen de haklısın birader, can korkusu değil mi? Böyle medeniyet martabalı okumaya benzemiyor.
Pişman oluyor.
Belki şimdi edersin. Ama önemli olan yangın anında etmendir. Ortada zengin fakir ayrımı yokken edeceksin. Neymiş? Öyle insanlık kart vizit de olmuyormuş. Bir adamın hamurunda olacak. Hadi eyvallah.
Gel limanıma gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal.
Yamaç Bey. Hüseyin ben. Sizinle tanışamadık ama İdris Baba benim de babamdır.
Ben size dedim uzaktan sevmek iyidir diye. Seviyorsan git konuşma. Öyle uzaktan sev öyle. Benim de hayat felsefem bu.
Affetmeyeceksin. Eğer birisi sana kazık atarsa, çok net söylüyorum bunu, bir daha atar. Eğer birisi seni sırtından bıçaklarsa, ilk fırsatta bir daha yapar.
Şimdi kafamdaki soru... Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Babalar günü kutlu olsun, evimizin babası.
Unutmamışsınız. Bana hediye de mi aldınız bugün? Benim babam 7 yaşındayken ben ona hiç hediye alamadım biliyor musun? Hayır. Yürüyün gidiyorum.
Aa, nereye ya?
Ben babamı özledim. Ona da gidiyorum. Açın kapıyı.
Evet. O masandaki ne oğlum?
Vallahi bu süt olabilir.
Ne sütü?
Keçi sütü.
Yok hocam, keçi sütü böyle kokmaz. Bu daha iri bir hayvanın sütü gibi.
O zaman manda sütü hocam.
Manda sütü böyle yağlı olmaz hocam. Daha başka bir hayvan sanki bu.
Bir bakalım. Evet, <laughs> bu inek sütü. Tebrik ederim Ferit'ciğim. Çok güzel. Seni eşşoğlu eşek. Seni avradını.
Kızım sen beni nasıl buldun Naime ya?
Ya sen beni engellemişsin ya.
Evet.
Ben de ananın Facebook'una girdim. Ha? Ondan sonra ananın Facebook'una baktım, sen oradasın. Fake hesap açtım, hemen seni ekledim. Sen de kabul ettin. Ondan sonra baktım otobüsün önünde poz vermişim. Böyle mal gibi de durmuşsun. <laughs> Öz dedim seyahat yazıyor. Ben de dedim ki bunu burada bulurum dedim. Geldim. Her yerden stoklarım nokta net.
Kimlere?
Seni bilmiyorum, benim işim var.
E hani biz beraber?
Biz beraber çalışmıyoruz Murtaza. Sen benim işime yarıyorsun. O da nadiren. Abi hayır.
Al bakayım bir tane. İster zengin ol ister fukara, her yemekten sonra yak bir sigara.
Kız bakma bakma. Heyecan yapma, dökeceksin. Kız bakma. Hey, hey. Hepsini batırdı gitti valla.